Bloomberg Business HT'de hazırladığımız teknoloji yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dijital eğitim sistemini konuşacağız. Dijital eğitim sektöründe özellikle ne gibi fırsatlar var? İş gücü açığı bu noktada çok değerli bir isim bizlerle beraber. E-Nokta CEO'su Ahmet Hançer bugün bizlere dijital eğitimin detaylarını, püf noktalarını anlatacak ve özellikle burada kariyer yapmak isteyen gençlere de önemli bir yol haritası izleyecek. Şimdi yayında başlarken Bloomberg HT dedim ama tabii ki Business HT'de, bloomberght.com'da retweet ediyor. Tüm izleyicilerimiz bizi şu an takip ediyorlar. Ahmet Bey, dijital eğitim kavramından başlamak isterim. Biraz bunun içeriğini açalım. Ardından dijital eğitimin özellikle pandemi döneminde nereye evrildiğini de sizden alarak ilerleyelim.
Süper. Dijital eğitim aslında bilginin, eğitimin her an, her yerden, herkes tarafından erişilebilir olmasını mümkün kılan bir teknoloji, bir öğrenme modeli olarak ifade edebilirim. Temelde dijital eğitim dediğiniz şey, özellikle şirketlerde dijital eğitim dediğimizde bir, çalışanların her an erişebileceği online akademiler, online kampüsler, mobil uygulamalar, cepten ya da webten erişilebilir portaller olarak anlaşılmalı. İkincisi, tamam kampüse, platforma ulaştık ama ne var içinde? İçerikler. Dolayısıyla dijital eğitim içerikleri de bunun ikinci bacağı. Her konuda, mesleki konuda, iş dünyasının gerektirdiği beceriler konusunda, bu dönem sıklıkla birazdan da konuşacağız, 21. yüzyıl becerileri konusunda içerikleri insanların ulaşabildikleri bir platform. Bu açıdan bakıldığında dijital eğitim aslında öğrenmeyi herkes için demokratik bir şekilde erişilebilir. Çok kısa sürede erişilebilir ve kitlelere daha keyifli, verimli uğraşabilir bir teknoloji olarak belki de belirtmem gerekiyor.
Şimdi akıllarda şu soru oluyor. Daha klasik eğitimciler veya daha pandemi öncesinde de hani eğitimde yüz yüze, özellikle göz temasından karşısındakini anlama, daha kişiselleştirilmiş ve etkinlik açısından baktığımızda ikisini kıyaslayacak olursak hangi teknolojiler özellikle dijital eğitimde klasik eğitimin sağladığı etkinliği sağlayabiliyor mu?
Evet, evet. Evet, evet.
Burada hangi teknolojiler devreye giriyor?
Bu çok korktuğum bir soru. <laughs> Çünkü her zaman dijital eğitimin sınıf eğitimiyle karşılaştırılmaması gerektiğini hep söylüyoruz. Çünkü dijital eğitim araç gereçleri aslında siz de çok iyi söylediğiniz gibi son derece etkin, son derece verimli, keyifli, etkileşimli. Bir de biz Türk insanıyız, sizle de sohbet ediyorduk. Dokunmak isteriz, göz teması isteriz, yapacağımız işin bizzat o kişi tarafından gösterilmesini o anda sormayı isteriz. Dolayısıyla dijital eğitim aslında sınıf eğitimini daha da verimli kılan, daha da etkin kılan bir model. Şunu demeye çalışıyorum. Düşünsenize, sınıf eğitimine gelmeden önce o konuda insanlar bir portale giriyor, web'e giriyor, bazı materyaller okuyorlar, izliyorlar, daha hazır geliyorlar.
Dolayısıyla sınıf ortamında tamamıyla uygulamaya dönük, tamamıyla deneyim paylaşımına dönük, tek yönlü bir konu anlatımı değil de bizzat yaparak öğrenme ki en etkin öğrenmenin gerçekleştiği bir ortam sınıf ortamında yaratmak mümkün. Öte yandan dijital eğitim sınıf eğitimi sonrasını da destekliyor.
Hı hı.
Nasıl destekliyor? Hepimiz özellikle yoğun gündemde, iş hayatı, özel hayat, ekonomi ne derseniz o yoğun gündemde unutuyoruz. Oysa sınıf eğitimi sonrasında bir mobil uygulamanız, dijital eğitim araç gereçleriniz, dijital eğitimleriniz, platformlarınız hatırlatıcı olarak orada. Hatta anlamadığınız yerlerle ilgili ya da uygulamada karşılaştığınız zorluklarla ilgili bir tıkla konu uzmanınıza ya da meslektaşlarınıza, eğitmeninize soru sormanız için araç gereçler orada. Bu açıdan bakıldığında dijital eğitim ve sınıf eğitim kol kola. Ama özellikle mesleki, teknik konularda dijital araç gereçler daha etkin sonuçlar veriyor, daha yoğun olarak kullanılıyor, onu söyleyebilirim. Ama bu demek değildir ki liderlik ya da insan yönetmek, kendi kariyerini yönetmek, kendi en iyi versiyonuna ulaşmak için dijital eğitim faydalı değil. Aksine o alanda da düşünsenize her an her yerden eğitime erişebiliyorsunuz.
Evet.
Her an her yerden.
Tatile gittiğinizde ya uzak çalışma noktalarından seyahat sırasında da olabiliyor.
Evet. Aynen öyle. Kendi hızınızla öğrenebiliyorsunuz. Animasyonlar var. İsterseniz okuyabiliyorsunuz, isterseniz dinleyebiliyorsunuz. O anki ruh halinize göre ya da kendi öğrenme şeklinize göre. Bu açıdan birbirini destekleyici.
Peki, özellikle şunu da sormak istiyorum. Pandemi döneminde en çok sadece öğrenciler açısından değil, hibrit eğitim iş dünyasının da çok tercihi oldu.
Evet. Tabii tabii.
Bu noktada hangi alanlarda eğitime talep oldu?
Çok doğru.
Ve baktığınızda bu konuda Türkiye'deki hangi sektörlerde bu farkındalık daha yüksek Ahmet Bey?
E-Nokta olarak çok şanslıyız çünkü Türkiye'nin insana yatırım yapan çok değerli markalarıyla çalışıyoruz. Bugün 600'e yakın şirket online akademilerini E-Nokta teknolojilerini, biraz önce bahsettiğim platformları kullanarak sunuyorlar. Yine bu şirketlerde yaklaşık 3-3,5 milyon öğrenen E-Nokta kataloğundaki pek çok dijital içeriği bir abonelik modelinde sınırsız alıp tüketebiliyor. Pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye iki tane çok önemli veri seti var artık elimizde.
Hı hı.
Pandemi öncesi evet dijital eğitim kullanılıyordu ama inanın pandemi sonrası nasıl uzaktan çalışma çalışmanın bir modeli oldu.
Evet.
Nasıl işte evden bireysel olarak da Instagram'dan çok şey dinledik, kalıcı hale geldi.
Evet. Kalıcı hale geldi.
Aslında bir süre sonra zaten dijital öğrenme hayatımızın bir parçası olacaktı ama pandemi bir anda hızlandırıcı oldu.
Evet.
O dönemde mesela biz çok sayıda şirkette çalışanların neler tükettiğine baktık. Bir kere kullanım 3, 5, 6 kat arttı. İnanır mısınız o dönem pandemi döneminde hayatımızın devamını sağlayan kurye arkadaşlarımız, ulaşımı sağlayan şoför arkadaşlarımız da faydalandı. Yani sadece onlar değil. Ama çoğunluk evde olunca, çoğunluk uzaktan çalışmayı ve uzaktan öğrenmeyi bir hayat tarzı olarak benimsemek zorunda olunca tüketimler arttı. Hangi konular? O dönem dayanıklılık, belirsizlikle baş etme, tahmin edeceğiniz üzere Covid'den korunma, Covid'li birisiyle evde yaşama. Ama ek olarak da bireysel olarak gelişiminize dönük fit olma, sağlıklı beslenme, ruh halinizi ve kendinizi sağlıklı tutma gibi konularda da çok ciddi bir tüketim oldu.
Evet.
Yine o dönem şeyi gösterdi. Dijital çok hızlı gelecek. Dolayısıyla yeni meslekler, yeni beceriler önem kazanacak. O yeni beceriler dediğimiz, yeni meslekler dediğimiz dijital alanlarda da Hande Hanım tüketim çok arttı, çok arttı.
Çok önemli noktalara değindiniz. Zaten biz bunu yaşayacaktık. Siz de endüstri mühendisiniz. Dolayısıyla hani işin temel mutfağından geliyorsunuz. Dijitalleşmenin hızı teknoloji dünyasında aslında çok hızlı, sert bir büyüme gösteriyor.
Evet, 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 evet.
Bu bekleniyordu. Ancak pandemi bu süreci daha hızlandırdı.
Bir anda hızlandı.
Şimdi pandemi sonrası diyoruz ama pandemiyi daha yaşıyoruz. Şimdi Avrupa'da baktığımızda Fransa'da 200 bin rakamlar, İtalya'da keza olsun. Kendi ülkemizde de bir hafta içerisinde 2-3 katına çıkan vakalar. Dolayısıyla aslında pandemi de belki hayatımızın beraber yaşadığımız, daha alışık olduğumuz bir sürece gittik. Dolayısıyla iş dünyasının da artık bunu kanımsadı. Hibrit çalışma modeli artık daha çok oturdu.
Çalışma başladı. Tabii, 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 tabii.
Bu noktada özellikle şunu da sormak istiyorum. Ne kadarlık büyüklüğe ulaştı bu sektör globalde ve Türkiye'de? Gelişim hızını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sadece pandemi değil, çok hızlı işte dijitalleşme dediğimizde yapay zeka, akıllı teknolojiler, nesnelerin interneti uçtan uca, yani bulut bilişim, veri, her şeyin en değerli şey veri. Dolayısıyla kişilerden, müşterilerden aldığınız verini işleyip siz çok farklı noktalarda da özellikle kullanabilirsiniz. Büyük bir derya deniz teknoloji dünyası.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne kadarlık bir pazar büyüklüğü peki dijital eğitim bu büyük derya denizin içinde?
Dünyada özellikle pandemi öncesi, pandemi süreciyle birlikte dediğiniz gibi dijital eğitim sektörü de pek çok dijital sektör gibi bir patlama gösterdi. Her ne kadar hani pandemi sonrası dönemdeyiz, pandemi, Covid sayıları artsa da hani o dönemde olsak dahi o alışkanlık oturdu.
Evet.
Gerçi bugün daha bir yüz yüze insanlar bir arada olmada daha istekliyiz bu dönem.
Evet.
Ama çok geçmeden o dengeye oturacağız. Dijital ve kesinlikle, kesinlikle şirketlerde, ama şirketlerde artık hibrit çalışma bir denge unsuru olarak hayatımızın bir parçası olarak devam edecek.
İnsanın doğası gereği. Evet. Hı hı.
Keza öğrenmede de dijital ve webinar ve yüz yüze bir dengede devam edecek. Yani dijital artık çok önemli parçası olacak. Nitekim son istatistiklere göre dünyada 2022 yılı sonu itibariyle 300 milyar dolarlık bir sadece kurumlar tarafında bir dijital öğrenme pazarından bahsediyoruz. Bir veri daha vereyim size. Amerika'da hani diyoruz ya teknoloji, inovasyonu yapan, tüm dünyaya hükmeden şirketlerin olduğu coğrafyada kişi başı şirketlerin eğitime harcadığı bütçe Hande Hanım yaklaşık 1200-1300 dolarlar civarında. Türkiye'de bir derneğimiz var, sektör derneğimiz TEGEP, Türkiye Eğitim Gelişim Platformu Derneği. Bu dernekte yaptığımız araştırmaya göre Türkiye'de Amerika'da kişi başı 1200-1300 dolar harcayan şirketlerin Karşılığında Türkiye'nin önde gelen iyi şirketleri ancak ve ancak 600-700 TL civarında bir bütçe ayırıyor.
Bir tarafta bireysel, bir tarafta şirketi kıyaslıyoruz değil mi?
Her ikisini.
Amerika'daki bireysel harcama eğitime, dijital eğitime.
Evet, aslında şeyi söylüyorum, yani 230 milyar dolarlık bir sektör var ve o sektörü yaratan şirketler kurumsal öğrenmede kişi başı 1200-1300 dolar para harcıyor.
Ne kadar farklılık. Evet.
Türkiye'de tersten gidiyorum, şirketler kişi başı 600-700 TL bütçe ayırabiliyorlar.
Hı hı.
Kesinlikle artmalı. Sizin vasıtanızla tekrar tüm hani patronlara, tüm çalışanlara kendi gelişimleri için öğrenmeye yatırım ve bunu öncelikli hale getirmelerini tekrar altını çizerek hatırlatıyorum. Dolayısıyla pazar Türkiye'de yurt dışına göre biraz düşük ama pandemiyle birlikte birkaç katına çıktığını çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Şimdi bu pazar büyüklüğü ama bunun bir de çok farklı kısmı var, iş gücü kısmı.
Evet, evet, çok doğru.
Tam da ölçümlenmeyen.
Evet, evet.
Şimdi bugün Türkiye'de baktığımızda her dört gencimizden biri işsiz. 2-3 aydan fazla işini arayanlar da bu rakamın içerisinde değil. Dolayısıyla birçok üniversiteden hep yeni mezun gençlerimiz, ancak onlara iş alanları da yaratmak lazım. Dijitalleşme diyoruz, yeni teknolojiler diyoruz ama çok hızlı da yatırımların Türkiye'de yapılmadığı kısım.
Evet.
Dolayısıyla burada da önemli bir iş gücü açısından da değil mi gençlere?
Kesinlikle.
Örneğin bazı noktada atanamayan öğretmen arkadaşlarımız için çok büyük fırsatlar içerebilir.
Evet, evet, evet.
Diğer noktada teknoloji dünyasında veri analistleri için yine çok değerli bir iş alanı olabilir.
Fırsatlar, kesinlikle.
Bu anlamda iş gücü açığını kapama noktasında dijital eğitim ne kadar yaraya merhem olabilir?
Faydası var.
Bir bunu soracağım. Bir de gençlere siz neler önerirsiniz kariyer fırsatı açısından?
İlk sorunuzdan başlayayım. Biraz önce girdiğim rakamlardan bir cümle daha devam edip izninizle sorunuza yanıt vereceğim. Aslında bugün Türkiye'de şirketlerin eğitime harcadığı bütçe sınırlıysa teknolojiyle bu bütçeyi çok daha etkin, yani çok daha düşük bir bütçeyle çok sayıda kişiyi şirketlerinde eğitmesi mümkün. Şimdi gelelim bu yetenek açığına ve işsizliğe. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Bugün büyümemizin, kalkınmamızın önündeki önemli engellerden bir tanesi o istihdam ihtiyacı, işsizlik sorunu. Bugün Türkiye'de genç işsizliği çok yüksek bir rakamda. Genel olarak işsizlik oldukça yüksek ama inanır mısınız aynı ülkede bazen sohbetlerimizde ya olur mu bu kadar işsizliğin olduğu bir yerde insan açığı olur mu? Vallahi var. Yapılan bir araştırma, Manpower'ın bir araştırması. Türkiye'de %83'lük bir yetenek açığı olduğunu şirketler söylüyor. Bu şu demek, her ne kadar genç işsizlik ve işsizlik olsa da aradığımız belli pozisyonlar için %83 olasılıkla doğru adayı, yetişmiş adayı bulamıyoruz.
Doğru eşleşmeyi sağlayamıyoruz belki.
Sağlayamıyoruz.
Evet.
Ne kadar büyük bir fırsat var. Bugün dediğiniz gibi üniversiteden mezun binler, milyonlarca gencimiz için, iş arayan milyonlarca vatandaşımız için burada çok büyük bir fırsat var. Teknoloji ne sağlıyor? Teknoloji oturduğunuz yerden sınırlı imkanlarla, sınırlı bütçelerle bugünün gerekli becerilerini, gerekli mesleklerini kazanmanızı sağlıyor. Şimdi yetenek açığının olduğu bir ortamda sizin istihdam edilebilmeniz için özellikle bir, 21. yüzyıl becerileri dediğimiz iletişim, takım çalışması, stres, yılmazlık, Covid ve benzeri bir sürü bilinmezlikle baş etme, o bilinmezlik ortamında kendi potansiyelinizi sürekli geliştirme. Çünkü siz birey olarak her şeyi yapabilirsiniz. Türkiye özellikle genç nüfusuyla, dinamik nüfusuyla her şeyi yapabilir. Dolayısıyla bir, bu becerileri kazandırmayı sağlıyor. İki, mesleki alanda çok önemli artık yeni meslekler var ve ihtiyaçlar var. Biraz önce siz söylediniz, veri alanında, yazılım alanında, programlama alanında, tasarım alanında o kadar ciddi insan kaynağı ihtiyacı var ki yine oturduğunuz yerden dijital platformları kullanarak, içerikleri kullanarak en azından o mesleki bilginin bir kısmını sağlayabilir. Kalanını da zaten Hande Hanım biz de işte workshoplarla, çalıştaylarla, projelerle sizle de konuştuğumuz gibi öğrenmeyi tamamlıyoruz. Dijital bazı şeyler sunuyoruz ama işbaşı eğitimlerle de onu tamamlıyoruz. Dolayısıyla mesleki olarak gerekli becerileri ve sertifikasyonları kazanabilir. Çok rahatlıkla istihdam fırsatı yakalayabilirsiniz.
Bir sürdürülebilirlik açısından da çok önemli değil mi? Hayat boyu öğrenme, öğrenme bitmez.
Katılıyorum. Kesinlikle.
Bu noktada Türkiye'deki iş dünyasındaki farkındalık nedir? Nasıl görüyorsunuz? Yani iş dünyasında belki de kurumların bunu daha sürekli kılmalarını sağlayacak olan motivasyon kaynağı ne olmalı?
Bir şirketin bugün en değerli kaynağı, en değerli varlığı çalışanı. Pandemi bunu takdir edersiniz daha net gösterdi. Çünkü hiçbir şeyin belli olmadığı, yaptığınız planların, ticari her türlü tahminlemenin çalışmadığı bir dünyada yarın hani Covid ile ilgili, belki öbürsü gün başka bir krizle ilgili, iklim kriziyle ilgili bilinmezlik bir ortamında ancak ve ancak akıllı insanlar, beceri sahibi insanlar o şirketi bir kere ayakta tutar, şirketi ileriye taşır, toplumu ileriye taşır. Dolayısıyla pandemi döneminde bu çok net gözüktü. Nitekim yapılan araştırmalar Hande Hanım şunu gösteriyor. Artık çalışanlar da bir şirkete girerken bu şirket bana bu şirkete girdiğim günden itibaren hangi becerileri kazandıracak, hangi eğitimleri sunacak, dijital bir platformda bana eğitim fırsatı sunuyor mu bakıyor. Yani yetenek aslında gelirken buradaki gelişim, şirketteki gelişim fırsatlarına bakıyor. Tabii hayat boyu öğrenme şeyi kabul etmeyi gerektiriyor. Yani zaten aslında siz de çok iyi biliyorsunuz. Bilgi çok hızlı eskiyor. Hele dijital dünyada 3 ayda bir bilginin yeniden üretilmesi gerekiyor. Ama diğer mesleklerde de öyle. Bugün bir tıp doktoru, bir avukat 4 yıllık eğitimden sonra hayatı boyunca hiçbir daha eğitim almasa, kendini her yıl güncellemese iyi bir doktor, iyi bir avukat, iyi bir yazılımcı olması mümkün değil.
Asla olmaz.
Dolayısıyla çok hızlı bilginin tüketildiği bir dönemde sizin her an kendinizi tabiri caizse bir yere bağlanıp sürekli güncellemeniz lazım. Sürekli bir yazılım güncellemesi gibi insanın da kendini güncellemesi, bu bilginin sürekli taze olmasını sağlaması gerekiyor. İşte hayat boyu öğrenme bu açıdan önemli. Gelişmiş ekonomilerde, Avrupa'ya bakın, Amerika kıtasına bakın, mesleki alanda devam edebilmeniz için, kariyerinizi devam ettirebilmeniz için inanır mısınız? Her yıl tamamlamanız gereken eğitimler var. Tabii pratiklik, esneklik, kolay erişilebilirlik, ekonomik nedenle de dijital içerikler, dijital eğitim platformları orada devreye giriyor. Avukat her yıl belli tamamlayıcı ya da güncelleme eğitimleri alarak bir sonraki yıla tekrar başlıyor.
Bugün aslında Türkiye'nin önde gelen kurumlarında da yaptığımız bazı çalışmalarda o mesleği yapan arkadaşlarımızın her 3 ayda bir, her 6 ayda bir belli eğitimleri almasını sağlıyor şirketler. O zaman çalışanlar zinde, akıllar zinde, beceriler zinde, her türlü ne denir, kriz, her türlü belirsizlik ortamı daha rahat yönetiliyor. Devletin de bu konuda attığı bazı adımlar var. Gerek Türk İş Kurumu, gerek Mesleki Yeterlilik Kurumu artık bunları tanımlıyor. Düşünsenize, her gün yeni bir şey öğrenmek belki de önümüzdeki dönemde çalışma hayatının bir deseni olacak ki olmadı da.
Evet. Evet, kurumsal tarafta da özellikle kişilerin, kurumsal veya bireysel tarafta da kişilerin sürekli kendilerini geliştirmeleri gerekir.
Evet.
Eğer ilerlemek istiyorlarsa bisikletin pedallarını çevirmeleri gerekir.
Evet. Çok doğru.
Duran bisiklette düşerler.
Evet, çok doğru.
Durmaz çünkü ayakta kalamazlar. Peki şu noktada özellikle şunu da sormak istiyorum.
Çok doğru, çok doğru.
Biraz da işin teknoloji tarafına dönmek istiyorum.
Tabii.
Siz de endüstri mühendisiniz. Bu kuşkusuz sonuç itibarıyla bir açık var ve siz o açığı teknoloji sayesinde dolduruyorsunuz. Bir uygulamadan bahsediyoruz. İşin özü bir uygulama. Hangi teknolojiler bu uygulamaların içerisinde yer alıyor?
Tamam, süper, süper bir soru. Aslında bizim bir davamız var. Biz Enocta olarak çok şanslıyız. Türkiye'nin çok değerli kurumlarıyla işte bugün sizle oturup bu konuları konuşabiliyoruz ve çok değerli kurumların çalışanlarının gelişimi için ya da şirketin stratejilerine erişimi için onların öğrenme partneriyiz. Davamız öğrenmenin milyonlara çok hızlı, çok etkin bir şekilde ulaşmasını teknolojiyle, otomasyonla, akıllı ne denir sistemlerle, robotlarla sağlanabileceği gerçeğine dayanıyor. Bugün tabii biz de ağırlıklı olarak tüm sistemlerimizi bulutta barındırıyoruz. Dolayısıyla bulut üzerinden kurumlara her türlü online akademi ve online kampüs sunma imkanı sağlıyoruz. Yine bulut üzerinden bir bireyin ihtiyaç duyduğu her türlü performans ya da yetkinlik konularındaki gelişim ihtiyaçlarını ortaya çıkartıyoruz. Yine sistemlerimizdeki akıllı algoritmalar ve yapay zeka, hani çok tabii bu dönem gerçekten her işin olmazsa olmaz parçası, kişinin bazen farkında olmadığı eğitim ihtiyaçlarını önermesini sağlıyoruz. Tabii sadece o platformla işimiz bitmiyor. Aynı zamanda çok iyi bir oyunlaştırma teknolojisi kullanıyoruz. Öğrenmeyi keyifli hale getirdikçe öğrenmenin tabii birey açısından performansına, gelişimine katkısı çok net ortada ama oyunlaştırma
Evet. Hayal gücünde kalıcı olması için oyunlaştırmalar, hikayelerle, değil mi?
daha etkin hale getiriyor. Ve tüm bu sistemi Hande Hanım çok değerli konu uzmanlarımızla, eğitmenlerimizle, içeriklerle de destekliyoruz.
Görselle.
Yani biz eğitim materyalleri de dijitalize ediyoruz.
Peki şunu... Evet, klasik sistemden geliyor eğitim.
Evet.
Şimdi dijitale taşındı. Ben her zaman teknolojinin daha ötesini düşünmek gerekirse birazcık daha ütopik olacak ama bunun bir tık ötesinde dijital eğitimi nasıl göreceğiz? Şimdi Metaverse, çok farklı dünyalardan bahsediyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Biraz önceki konuğum Bilişim Vadisi Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu Yatırım yaptıkları şirketlerden biri de yapay yüz geliştirme sistemleriydi. Evet, ileride belki sunumları onlar yapacaklar veya farklı uygulamalarda araç içinde yer alan kameraların özellikle kimi ülkelerde yasaklanmasının önüne geçmek için bu yapay yüzler kullanılacak. Dolayısıyla nereye getireceğim?
Eğitimde.
Dijital kısımda da belki metaverse, belki yapay hocalar, yani şimdi birebir normal hocalardan yararlanıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Ama bunun bir tık ötesini düşündüğümüzde eğitim ne tarafa doğru gidiyor?
Bir kere her ne kadar bir teknoloji şirketi olsak da davamız teknolojiyle milyonlara eğitim fırsat eşitliği yaratmak olsa da açıkçası hep öğrenen, yani o insan etrafındaki teknolojilere odağımız ve hep o bilgiye sahip eğitmen etrafında teknolojiyi geliştiririz.
Evet.
Yani insan her zaman işimizin merkezinde olacak.
Onu soracaktım.
Onu söyleyerek başlayacağım.
Hani akıllı bir cihaz o insanın yerini alabilir mi?
<laughs>
Hani şöyle kompütür diyoruz ya, o akıllı cihaz insanın yerini alabilir mi sizce?
Evet. Yakın vadede değil ama belki de bundan bir 10 yıl çok da uzak bir vadede olmayan bir süreçte önemli bir miktarda yerini alacak.
Ama
Ama bu beraberinde ne getirecek? İnsan olarak kullanmadığımız o kadar çok beceri seti var ki belki de bugün yaptığımız pek çok rutin işi robotlar yaparken eğitmen olarak da biz insan olarak yaratıcılık, tasarım, inovasyon tarafında daha da katma değerli işler yapacağız.
evet. Evet. Hı hı. Evet.
Nitekim biz de eğitimin geleceğine baktığımız zaman hangi alanlarda Ar-Ge yapıyoruz? Bir kere Metaverse'te biz de çok yoğun olarak Ar-Ge yapıyoruz.
Hı hı.
Bu alanı nasıl kullanabiliriz? En iyi öğrenme, sizle de konuştuk ya, yaparak öğrenme. Düşünsenize Metaverse ortamında bir simülasyonla tehlikeli bir deney yaptığınızı, yani konuşma zorluğu çekiyorsunuz belki kitle karşısında hitabet pratiği yaptığınızı.
Evet.
Öte yandan yapay zeka, makine öğrenme algoritmaları yine bir odak alanımız. Yapay zeka tüm interneti tarayarak en doğru bilgiyi oluşturma konusunda bir noktaya kadar artık içerikleri getirecek. Ama eğitmen dokunuşuyla mükemmel olacak.
Tabii duygusal zekayı veya o robotları yönetecek olan her zaman bir insan faktörü olacak.
Robotlar, evet. Aynen öyle. Robotlar belki eğitim verecek ama o eğitim sonrası onların değerlendirilmesini, kişiye koçluk, mentorlukla o hayatı, o bireyin, çünkü öğrenme temelde o bireyin performans, potansiyelini ortaya çıkartma sanatı.
Evet. Evet.
Yani gelişim dediğimiz öyle bir şey.
Evet.
Onu eğitmenlerle ve insan unsuruyla, yöneticilerle yapmaya bir süre daha devam edeceğiz tabii ki.
Evet, robotlar tabii kuşkusuz anlatabilir ama işte o göz teması değil mi?
<laughs> Tabii.
O elektrik, o enerji, o motivasyonu, o his, evet, duygusal zekayı anlayıp karşı tarafa daha butik özellikle noktada eğitimi sağlayacak olan kuşkusuz olmazsa olmaz yine insandır diyoruz.
Motivasyon, enerjisiyonu, evet. İnsan.
Veya o robotları yine yönetecek olan, verileri değerlendirecek olan insanlardır.
İnsanlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Özellikle dijital eğitim, dijital eğitimin dünü, bugünü ve yarınını sizlerle beraber değerlendirdik ve böylelikle BusinessHT'de bir teknoloji yayınımızı da bugünlük burada noktalarken gelecek hafta aynı saatte farklı bir konu ve konukla sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.